Dağ başını efkar almış, Gümüşdere durmaz ağlar. Gözyaşından kana kesmiş gözlerim. Ben ağlarım, çayır ağlar, çimen ağlar. Ağlar ağlar, cihan ağlar. Mızıkalar iniler, ırlam ırlam dövülür. Altmış üç ilimiz, altmış üç yetim. Yıllar gelir geçer, kuşlar gelir geçer. Her geçen seni bizden parça parça götürür. Mustafa'm, Mustafa Kemal. Diz dövdüm, gözlerimin şavkı aktı Sakarya'nın suyuna. Sakarya'nın suları namın söyleşir. Hemşerim Sakarya, öksüz Sakarya. Ankara'dan uçan kuşlar Kemal'im der, günler günü çağrışır. Kahrolur bulutlara karışır. Gök bulut, yaşmak bulut. Uca dağlar, dev boyunlu morca dağlar. Divan durmuş bekleşir. Mustafa'm, Mustafa Kemal. Nasıl böyle varıp geldin? Hoş geldin. Çıngı kaymış, yalazlanmış gözlerin. Şol yüzünde güneş sütü sıcaklık. Ellerinden öperiz Mustafa Kemal. Senin dalın, yaprağın, biz senin fidanların. Biz bunları yapmadık. Sen elbette bilirsin. Bilirsin Mustafa Kemal. Elsiz ayaksız bir yeşil yılan. Yaptıklarını yıkıyorlar Mustafa Kemal. Hani bir vakitler Kubilay'ı kestiler. Çün buyurdun kesenleri astılar. Sen uyudun asılanlar dirildi. Mustafa'm, Mustafa Kemal. Karalar kuşanmış, Karadeniz akmam diyor. Dokunmayın, ağlamaktan bıkmam diyor. Bu gece kıyamet gecesi, bu vapur Bandırma vapuru. Yattığın yer nur olsun Mustafa Kemal. Ben ölümden korkmam diyor. Korkmam diyen dilleri toz oldu, toprak oldu. Değirmen döndü dolandı, yıllar oldu. Bir kusur işledik, bağışlar mı kim bilir. O bize öğretmedi kazan kaldırmasını, günahı vebali öğretenin boynuna erdirip olduran ana avrat sövmesini. Yüreğin kırıldı, kanın kurudu. Var get Karadeniz, var get başımdan. Mızıka çalındı düğün mü sandın? Bir yol koyup gideni gelir mi sandın o? Mustafa'm, Mustafa Kemal. Ankara'nın taşına bak. Tut ki baktım, uzar gider efkârım. Çayır ağlar, çimen ağlar, ben ağlarım. Gözlerimin yaşına bak. Ankara Kalesi'nde Rasattepe'de bir akça şahan gezer dolanır. Yaşın yaşın mezarını aranır. Şu dünyanın işine bak. Mustafa'm, Mustafa Kemal.